Sayın Erdoğan bugün sığıntılar yüzünden muhalefeti suçluyor. Muhalefeti suçlamak o kadar kolay ki. Muhalefeti ve vatandaşı suçlamak o kadar kolay. Ve belediyeleri diyor ki belediye başkanlarına Kızılcahamam'da sizler halkın parasını harcadığınızı düşünün. Yahu arkadaş, halkın parasını harcadığınızı düşünüyorsunuz da bu kadar şatafat niye? Gidiyor bir belediye araçlarını bakanlığa hediye ediyor. Sonra bizim aracımız yok diye, aracımız az diye araç kiralıyor. Oyun mu oynuyorsunuz? Türk milletiyle dalga mı geçiyorsunuz? Türklükten bu kadar mı korkuyorsunuz? Yeter artık. Sayın Özgür Özel, size de sesleniyorum buradan. Özgür Bey, seçim istediğimizi tüm Türkiye biliyor. Dünya biliyor. Seçim neden istenir? Geçim olmadığı için. Tencere tava hükümet yıkar. Ama bizim derdimiz sadece tencere tava değil. Bizim derdimiz vatanımızın derdi. Kayseri'deki olaya girmiyorum bile. Çünkü ben ilk günden beri diyorum bu sığıntılar bu ülkeden gidecek. Sayın Tayyip Bey her sözünde, yani AKP Genel Başkanı her sözünde diyor ki sığıntılara dostuz, arkadaşız. Yahu bunları Esed kabul etmedi. Etmiyor. Siz niye bu kadar aşıksınız bu insanlara? Acaba yakınlarınızdan bir tanesinin bu Suriyelilerle <coughs> nikahı falan mı var? Yani insan merak etmiyor değil. Ben Kayseri'deki olaya girmiyorum. Çünkü onların zaten bu ülke için zararlı olduklarını biliyorum. Yapılan olay, Kayseri'de yapılan olay Suriyeliler için hiç konuya bile girmeyeceğim. Çünkü o çocuklarımıza yazık. Plajlarda Türk insanı denize giremiyor, çocuklara tecavüz ediliyor. Ve sonra bir vali çıkıp Allah rızası için diyor. Yahu her şeye yüce yaradanı katıyorsunuz. Bari burada bari yüce yaradanı rahat bırakın ya. Yetmedi mi sizin bu oyunlarınız, bu sözleriniz? Dini bu kadar alet etmeyin siyasete. Ne olursunuz. İnsanları bu kadar soğuttunuz. Bakın şöyle bir bakın. Sayın Ali Erbaş ve sizler iktidara geleli beri şu ülkedeki Müslümanlıktan soğuyanları bir kere bir araştırın. Her yerde anket yapılıyor. Bir de bunun anketini yapın ya. Büyük Turan Partisi olarak ben bunu size öneriyorum. Acaba Türkiye'de kaç kişi Müslümanlıktan vazgeçmiş? Bunu bir sorun, araştırın. Bir de bunun anketini yapın.
Bir de bunun anketini yapın ki görelim ya. Müslümanlığı yok ettiniz, yok. Anlıyorsunuz değil mi? Dini bütün bir parti iktidarda dedik. Ama ne oldu? Ülke tamamen dinden soğudu. Ahlaktan soğudu. Suriyeliler geldi. Sığıntılar ülkeyi bastı. Ekonomi nerede? Ekonomi bitti. Çünkü para yok. Çünkü sığıntılara gidiyor. Ve muhalefet suçlanıyor. La kardeş, etmeyin bunu. Bak etmeyin. İnsanlarla dalga geçmeyin. Aklıyla dalga geçmeyin. Ben Büyük Turan Partisi Genel Başkanıysam ve bu yola oynuyorsam, İçişleri Bakanlığı'nda 3. defa benim dosyam bu kadar geciktiriliyorsa, bunda bir iş var diye düşünürüm. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben sığıntılara her zaman karşıyım ve karşı olmaya da devam edeceğim. Beni izleyen dostlarım, hepinize teşekkür eder, saygılar sunuyorum. Sizlere de diyorum ki sosyal medyanızda bayrak paylaşımı yapın. Ben öyle yapıyorum. Sizler de Türk olduğunuzu her yerde gösterin. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.